Zambidis will starve to death rolling.
Zambidis iyi bir yumruk çıkarmıştı. Rakibine nasıl vurdum der gibi imalarda bulunuyordu. Gürkan gardını indirerek şov yapıyordu. Gürkan yumruklarını konuşturuyor, Zambidis tekmesiyle yokluyordu. Gürkan rakibine sarılmış ve bu roundda sona ermişti.
End of that round.
Üstelik maç esnasında Zambidis'i yanağından öperek herkesi güldürmüştü. Özkan gardını indirerek başını uzatıyor, üzerine gidiyordu. Zambidis rakibine doğru giderken Özkan'ın yumruğuyla yere düşmüştü. Ancak maç devam ediyordu. Gürkan üzerine çağırıyordu. Tökezleyerek yere düşmüştü. Evet, hakem sayarken on birinci roundda sona ermişti. Mike Zambidis devamlı rakibin üzerine gitmiş ve müthiş bir kroşeyle Gürkan Özkan'ı yere sermişti.